İyi günler, ben Baran Yağcıoğlu. Bugünkü dersimizde Particles'ta animasyon beraber nasıl yapılır onu inceleyeceğiz. Önce bir animasyonumuzu seyredelim. Çalıştırıyorum. Burada e, pek çok sayıda e, model aynı anda hareket ediyorlar. Aslında tek bir modelimizin bir animasyonu var. Fakat Particles sayesinde bu şekilde çoğaltma yapabiliyoruz. Çok değişik uygulamalar yapılabilir. E, modelimize e, bir loop şeklinde bir animasyon yaptırıyoruz. Yani root kemiğini hareket ettirmiyoruz. Olduğu yerde bir animasyon yaptırabiliriz en pratik olarak. E, ve onu bu şekilde Particles'ta çoğaltabiliyoruz. Bu modeli nasıl hazırladığımı bir hızlı bir video ile göstereceğim. Çünkü daha önceki derslerimizde bunu e, incelemiştik. Şöyle en başa getiriyorum. Çalıştırdım. Burada insan modelindeki gibi karışık değil, çok daha basit bir modelleme yapıyoruz. Çünkü Particles'ta sayıyı çoğalttığımızda eğer bu tek modelimizdeki vertex sayısı çok fazla ise yavaşlama, aşırı bir yavaşlama oluyor. Model fazla karışık olmazsa daha hızlı render alabiliyoruz ve daha hızlı çalışabiliyoruz. Burada basit bir model yapıyorum. Birazdan buna bir armatür ekleyip animasyon yapılabilir hale getireceğim. Ayrıca yine basit bir yürüme hareketi. Daha önceki derslerimizde basit yürüme döngüsü isimli bir ders yapmıştık. Aynı o dersteki gibi yirmi karelik bir animasyon yapacağız. Sonra N L A editörü kullanarak bu yirmi karelik animasyonun peş peşe defalarca tekrar edilmesini sağlayacağız. Onu ayrıca göstereceğim. Bu hızlı videoda sadece modelin oluşturulması, armatürün giydirilmesi ve weight paint e, olayının gerçekleştirilmesi, yani armatürün modelin parent'ı yapılması ve daha sonra da e, buna basit bir yürüme döngüsü hareketin yapılması var. Birazdan bitecek zaten bu hızlı video. Şimdi armatürle ilgili ayarları yapıyorum. Ve kollardaki ve bacaklardaki inverse kinematics ayarını F K'dan I K'ya getirdim. Kontrol ettim bütün kemikleri. Şimdi yürüme döngüsünün ilk karesini yapıyorum. Bu iki tane e, esas hareketi oluşturan iki kare var. Bir tanesi bu ana hareket. Bunu birinci, onuncu ve yirminci karelere, e, fakat onuncu kare yani ortadakine e, tersini, mirror'ünü vermek kaydıyla ekliyoruz. Daha sonra e, bu üç tane sarı çizginin ortasına iki tane, yani ara hareketleri de yaptığımız zaman bu şekilde basit bir yürüme hareketini yaptık. Video bu arada tekrar baştan başladı. Ben şimdi Blender'a geçiyorum. Biraz önce gördüğümüz model burada var. Şimdi burada armatür seçili. Aşağıda da beş tane keyframe ile basit bir yürüme hareketini yapmıştık. yirminci kareden sonra bildiğimiz gibi başka bir kayıt olmadığı için, keyframe kaydı olmadığı için hareket bitiyor ve o şekilde kalıyor model. Fakat bize bu Particles'la birlikte çalışabilmemiz için bu e, yerinde saydığı bu yürüme hareketinin defalarca tekrar edilmesi lazım. Bunu şu şekilde yapıyorduk. N L A editöre giriyoruz. Burada yukarıda o beş tane keyframe'den oluşan Rig Action isimli action burada gözüküyor. Şu kar tanesi resmine bastığımız zaman action bir yere kaybolmadı aslında. Sadece ondan bir kopya yaratıldı. Buna bir kalıp da diyebiliriz. Blender'daki ismi strip. İşte bu strip'e istediğimiz şeyleri yaptırtabiliyoruz. Çünkü sağ tarafta bunun kendi bir menüsü var. Burada pek çok ayar var. Benim burada değiştireceğim ayarı Playback Settings kısmındaki Repeat. Eğer ben Repeat'i kırk gibi büyük bir rakam verirsem, bakın sarı strip uzadı gitti. Ve tekrar normal ekrana döner de e, animasyonu oynatırsam, bu arada o sarı çizgiler buradan kayboldu. Action silinmedi. Sadece strip haline döndürüldüğü için burada gösterilmiyor. Fakat animasyonumuz istediğimiz gibi e, nereye gidersek gidelim aynı şekilde devam ediyor. İlk olarak bu ayarı yapıyoruz. Daha sonra bu hazırladığımız modeli şu anda tam merkez noktada armatür seçili iken bunu kenara bir yere alabiliriz artık. Çünkü normal çalışmamıza başlayacağız. Yalnız çalışmaya başlamadan önce bu modele bir de renk verelim. Modeli seçtim ve sağ taraftaki materyal kısmından New butonuna bastım. Ve buradan buna bir renk vereceğim şimdi. Aşağıdaki Viewport Color şu an çalıştığımız penceredeki rengi. Üstteki Color da render ekranındaki rengi. Bir tanesini ayarlayıp ikisini aynı duruma getireceğim. Bu, bu ekrandaki rengi. Ve render ekranındaki rengini de şu kopyala butonuna bastım ve aşağıdaki rengi kopyaladım. Şu anda her ikisi de aynı. Eğer ben normal render ekranına geçersem burada da aynı rengi görüyoruz. Ayrıca yine bu modelin şöyle karşısından bakarsam gözlerini de yapalım. Şu iki tane seçili olan yüzey var. Tam ön tarafında.
Bu iki yüzeye ayrı bir materyal tanımlamak istiyorum. Yine artıya bastım. Yeni bir materyal, new dedim. Ee, ve assign butonuna bastım. Rengini de e, sarı yapmak istiyorum bu şekilde. Render ekranındaki rengini de kopyaladım. Her iki renk de aynı oldu. Render'e geçersem eğer bu şekilde. Onu da tamamladık. Modelle ilgili başka bir şey yok. Şimdi obje moda döndüm ve yine merkez noktaya geldim. Bu arada merkez noktayı bu şekilde sürekli ortaya çekerek etrafında dönebilir hale getiriyorum. Evet. Şu anda tam merkez noktadayız. Ve ben buraya ilk, ilk olarak bir tane plane objesi ekleyeceğim. E, çünkü bize e, bu modelin yürüyeceği bir e, taban kısmı lazım. Shift A Mesh Plane ve bunu Y ekseninde uzatıyorum bu şekilde. Bunun ismini Collision yapıyorum. Çünkü buna Collision özelliği vereceğim şimdi. Ve sağ taraftaki fizik menüsünden buna Collision özelliğini verdim. Platform hazır şimdi. Sırada Particles özelliğini vereceğimiz obje, yani bir plane daha lazım. Onu da yarattım ve şuraya dışarıya doğru aldım. Buna Particles özelliği vereceğim ama önce ismini Particles böcek diyeyim. Ve Particles kısmına girip Particles özelliğini verdim. Sayı çok fazla, bin. Bunu yüze düşürüyorum. Ayrıca şu anda yukarı doğru fırlatacak particle'ları. Biz bu platformun üzerinde yürümelerini istediğimiz için Rotate X ile bu şekilde doksan derece döndürdüm. Bir bakalım şimdi. Buradan aşağı doğru dökülüyorlar. E, ve ben e, bu yaptığımız o böceğin bu şekilde yüzeyin her tarafından değil, aynı hizadan çıkmalarını istiyorum. Bunun için bu plane objesini Z ekseninde bu şekilde scale yaparsam, ki klavyeden sıfır yazdığımda tamamen sıfır oldu. Ve bunun yerini değiştiriyorum şimdi. Platformun üzerine getiriyorum. Ve çok az miktarda yukarı doğru kaldırıyorum bu şekilde. Yeniden çalıştırırsam bu sefer şöyle yakından bakarsak pek net gözükmüyor ama e, bu plane objesinden dışarı doğru çıkıyorlar. Net gözükmesi için alttaki collision objesinin görünümünü wire'a getirdim. Tekrar Particles objesini seçtikten sonra bir daha oynatırsam en baştan. Bakın bu şekilde e, çıkan parçacıklar artık e, collision objesinin üzerinde hareket ediyorlar. Fakat şurada bir yerde yok oluyorlar. Çünkü Particles'ın menüsünde en yukarıda yüz tane sayısını ayarladık. Fakat burada bir takım ayarlar daha var. Bu yüz tane parçacık birinci frame'den iki yüzüncü frame'e kadar e, yaratılsınlar ve her parçacığın ömrü de elli frame olsun. Biz bunu arttıralım. Her parçacığın ömrü beş yüz frame olsun. Ve tekrar çalıştırırsak animasyonu. Demin şurada bir yerde yok oluyorlardı. Artık e, ilerlemeye devam ediyorlar. Son kısımdan da aşağı düşecekler. Çünkü orada collision objesi sona eriyor. Durduruyorum. Ve tekrar aşağıdaki platformu yeniden Solid ekranına geri getirdim. Şimdi Particles'ta o biraz önce, daha doğrusu dersin başında oluşturduğumuz modeli gör, e, görmek için, yani bu sarı küçük e, parçacıkları değil de o bizim yaptığımız modelden pek çok sayıda görebilmek için yapacağımız tek ayar, Particles kısmına gir-, giriyoruz. Aşağıda obje seçeneğini tıklayacağız. Render kısmındaki obje seçeneğini. Onun altında boş bir kutu var. O kutuyu açtığımız zaman şu en üstteki böcek isimli, ki bizim modelimizin ismi oydu, E, seçtiğim zaman ve şu rotation'ı da açarsam eğer ve animasyonu çalıştırırsam, e, çok küçük oldukları için şimdi anlayamadık. O yüzden şu size'ı da e, bir yaparsam bu şekilde oldukça büyük. Daha doğrusu buraya bir yazdığımız için aynı boyuta getirmiş oldu. E, fakat şu anda e, ayak hareketlerine bakarsak e, hızlarıyla ayak hareketleri uyumlu değil. Hızını benim biraz düşürmem lazım. Hızını da yukarıdaki velocity kısmında normal vektörü yönünde olan hızını nokta beş yapıyorum. Yarı yarıya azalttım. Animasyonu başta oynatırsam bakın şimdi biraz daha normal. Biraz daha yavaşlatayım. sıfır nokta üç yapıyorum. Şimdi daha iyi oldu. Baştan başlattım. Evet, Particles'ta bir animasyonu bu şekilde nasıl çoğaltabileceğimizi gö- göstermiş oldum. Ee, tekrar kısaca özetlersem bir modele e, bir loop animasyonu yapıyoruz. Yani e, yerinden hareket etmeden olduğu yerde e, hareket ettiği bir animasyon yapıyoruz. Tek yapacağımız o. Ondan sonra da buradaki e, render kısmında seçeneklerden objeyi seçer ve aşağıdaki e, Dupli Object, Duplication Object kutusunun içerisinde böcek, yani modelimizin ismini yazarsak bu şekilde hazırlamış olduk. Bu arada animasyonda bir takım tuhaflıklar var. Böyle bir şey olduğu zaman hemen yukarıdaki cache'ye geliyoruz. Cache step'i bir yapıyoruz. Şu mavi satıra tıklıyoruz ve Free All Bakes diyoruz. Ve cache'yi temizlemiş olduk. Tekrar normale döndü. Ee, animasyon oynarken Particles'ın ayarlarını değiştirdiğimiz zaman tabii ki e, cache'de değişiklik oluyor. O zaman ekranda da daha değişik bir görüntü, yani bekledi, beklemediğimiz bir görüntü oluşuyor. O zaman muhakkak cache'ye girip bu mavi satırı tıklıyoruz ve Free All Bakes diyoruz. Şimdi ben bu Particles'tan bir tane daha yapacağım şimdi. Bu sefer öbür tarafa. Önce Shift A Mesh Plane dedim. Ve bunu platformun dışına aldım. Şimdi bunun ismini biraz öncekine benzer şekilde bu sefer Particles Particles Top diyeyim ben. Ve bunu yine Rotate X ekseninde bu sefer e, sağ tarafa doğru eksi doksan değeriyle çevirdim. Ve buna da eğer ben e, Particles özelliği verirsem, henüz vermedim, ve çalıştırırsam bu sefer bundan da dışarı doğru parçacıklar düşüyorlar. Önce biraz önce yaptığımız gibi Z ekseninde scale yapıyorum ki parçacıklar daha dar bir alandan dışarıya doğru çıksınlar bu şekilde. E, scale Z'de sıfır dersem de tamamen düz bir hattan çıkıyorlar. Bunu platformun üzerine getiriyorum. Bu, bu, bu sırada diğer particles'tan gelenler de yaklaşıyorlar. Şimdi biraz yukarı kaldırdım. Evet, o ikinci oluşturduğumuz particles'taki particle'ların da bir kısmı aşağı dökülüyor, bir kısmı ileri doğru gidiyor. Bu cache'de, cache'den kaynaklanıyor olabilir veya e, tam üstüne getirmemişim. Biraz sağa doğru kaydırıyorum bu şekilde. Tekrar aynı açıdan bakıyorum. Cache'yi de temizliyorum yine. Cache step bir yaptım ve mavi satıra tıklayıp Free All Bakes dedikten sonra çalıştırırsam e, yine de aşağı düşüyorlar. Şöyle yandan bakalım. Demek ki bu e, ikinci yaptığımız particle'ı biraz daha yukarı çıkarmamız lazım. Çünkü tam plane ile aynı hizada olduğu zaman e, etki alanının içinde kalan parçacıklar collision'dan etkilenmediği için aşağıya doğru düşüyorlar. Tekrar çalıştırıyorum. Evet, şimdi düzeldi.
E, biraz önce yaptığımız gibi buradaki bu temsili sarı küçük e, parçacıklar yerine bu sefer bir e, ikosfer nesnesi yaratıp onu kullanacağım. Shift A Mesh Icosphere dedim. Bunu Scale nokta bir küçülttüm ve bunu da görüntünün dışına alıyorum. Çünkü bu e, referans olarak kullanılacak. Bu arada onun da rengini materyal kısmından mesela kırmızı gibi bir renge getiriyorum. Bu şekilde veya mavi olsun. Tezat bir renk kullanayım. Aşağıdaki viewport color'ı da aynı renge getirdim. Rengi maviye döndü. Şimdi ikinci yarattığımız Particles Top Particles'ını seçtikten sonra onun kendi menüsünde biraz önce yaptığımız gibi gene aynı işlemleri yapıyorum. Objeyi seçiyoruz. Obje olarak ikosferi seçiyoruz. Size'ı da e, nokta bir yaparsam daha biraz daha büyüdü, daha iyi. Ve şu şekilde bir açıdan şimdi animasyonu izleyelim. En baştan çalıştırdım. Modelimiz karşıdan geliyor. Parçacıklar da bu taraftan. Fakat bu parçacıklar yine kısa bir süre sonra yok oluyorlar. Çünkü onun ayarlarını henüz yapmadık. Birinci kareden iki yüzüncü kareye kadar yaratılsın. Her parçacığın ömrü de beş yüz kare olsun. Onu düzelttim. Şimdi kaşeyi temizliyorum ve animasyonu baştan çalıştırıyorum. Bu sefer parçacıklar daha ileriye gidecekler. Hatta platformun öbür, öbür ucundan aşağı doğru düşecekler. Çünkü ömür, ömürlerini uzattık. Şu anda iki, iki grup karşı karşıya geliyor ama aralarında bir etkileşim yok. Çünkü henüz bir fiziksel özellik tanı-, tanımlamadık. Eğer ikosfere bir force tanımlarsam ben, şu temsil olarak kullandığımız ikosfer bu. Bunun fizik kısmına giriyorum ve bir force field tanımlıyorum. E, bu gücü e, şu anda bir, başlangıçta hemen bir olursa bu e, ne olur onu izleyeceğiz. Önce yine kaşeyi temizliyorum ve animasyonu baştan çalıştırıyorum. Şimdi izliyoruz. Burada herhangi bir etkiyle karşılaşmadık. Ona bakacağım şimdi. Strength ayarını biraz değiştireceğim. Force, e, strength ayarını on yapıyorum. Ve animasyonu tekrar çalıştırıyorum en baştan.
Evet, biraz önce force e, uygulamamıza rağmen herhangi bir etki görmememizin sebebi her zaman söylediğim. Şu anda iki tane particle var, particles var. Her ikisinin de cache'sini temizlememiz gerekiyor. Eğer temizlemezsek bu mesela turuncu renkli modelimiz için oluşan cache e, yenilenmediği için force'tan etkilenmedi. O yüzden biraz önce o etkiyi göremedik. O yüzden her iki particles tek tek seçip cache'lerini temizliyorum. Ötekini de temizledim. Ve animasyonu tekrar en baştan çalıştırıyorum. Bakın bu sefer force gücü yüzünden e, modelimiz platformda hiç ilerleyemiyor bile. Hemen geriye düşüyor. Demek ki kuvvet çok fazla. O halde ben icospherine'i seçeceğim buradan. Ve onun physics kısmındaki force'da strength'i e, ne kadar küçük verirsem vereyim etkilenecek. Ama gene bir deneme yapalım. Nokta bir verdim ve particles'ın cache'lerini tekrar temizliyorum. Bu biraz uğraştırıcı bir şey gibi ama e, temizlemezsek cache'leri beklemediğimiz sonuçlarla karşılaşıyoruz. Bakın burada gücü azalttım. Yani bu sefer biraz daha ilerleyebildiler ama e, yine de <clears throat> fazla ilerleyemeden e, arka taraftan aşağı düşüyorlar. Burada şöyle bir şey isteyebiliriz. Platformun ortasına kadar gelsinler. Ondan sonra etkilenmeye başlasınlar. Burada hemen keyframe olayı devreye giriyor. Bunu yapmak için basit bir işlem yapıyoruz. Icospherine'i yine seçiyoruz. Physics kısmına giriyoruz. Şu gücü sıfıra, tamamen sıfıra indiriyoruz ve buna bir keyframe ekliyoruz. Yaklaşık iki yüz ellinci kare, hatta üç yüzüncü kareye kadar bu değer hep sıfırda kalsın. Mesela iki yüz doksan dokuza kadar sıfırda kalsın. Orada bir kayıt daha yaptım. Hemen bir kare sonra üç yüzüncü karede artık bu e, nokta üç gibi bir değer verelim. Nokta üç değerine birden gelsin. Yani üç yüzüncü karede. Ondan sonra da başka bir kayıt yapmasak zaten sonuna kadar bu şekilde gidecek. Şimdi bu durumdayken bir animasyonu tekrar oynatırsam Particles'taki cache'leri yine temizliyorum ve animasyonu en baştan oynatıyorum. <clears throat> Bu sefer üç yüzüncü kareye kadar bunlar hiç etkilenmeyecekler. Çünkü force zaten sıfır. Ama üç yüzüncü karede force işin içine girdiği için az kaldı. Şimdi başlayacak. Evet, bakın, e, gerçi parçacıklar arkada kaldı ama e, düşene kadar verdikleri kuvvet bile bunları e, geriye doğru düşmelerine yeterli geldi. E, evet, Blender'da gerçekten Particles'la yapılabilecek şeylerin bir sınırı yok.
E, normalde tek bir modele bir animasyon, çok çeşitli animasyonu olabilir, tanımlayıp istediğimiz şekilde bir çoğaltma yaparak e, böyle e, çok sayıda e, hareket eden nesnenin e, birlikte kullanıldığı animasyonlar yapmak Particles'ta mümkün. Bu derste de e, bunu göstermek istedim. E, bu serinin son dersiydi Particles'ta şimdilik. E, hepinize iyi günler.